Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakmak istiyorum. Koç burcu arkadaşlarım için bir yedi Aralık tarihlerine niyet aldım. Evet sevgili dostlar, iyiler çıksın inşallah diyelim ve falımıza başlayalım. Evet, şöyle açalım fincanımızı. Koç burcu arkadaşlarım niyetine. Evet sevgili dostlarım, şimdi arkadaşlar böyle bir bağlılık görünüyor. Birisinden ayrı, ayrı duruyorsunuz, ayrı görünüyorsunuz ama arada bir bağlılık var. Bir mesafe olmuş gibi görünüyor. Şimdi burada bir kırgınlık da görünüyor ama bir şeyler düzelecek. Arayı bulacak birileri. Birisi var bu, bakın küs olan iki kişiyi barıştırmaya çalışıyor. Çünkü aradaki bağ o kadar sıkı ki o e, kopmayacak, kolay kolay kopmayacak bir bağ gibi görünüyor. Ve bir e, kişi böyle bu iki kişi olan insanı barıştıracak arkadaşlar. Şimdi işinizle ilgili gerçekten burada büyük bir mücadele veriyorsunuz. Bir yükseliş çabanız mı var dostlarım? Yükseliş, yükselişimle ilgili, kariyerimde yükselişle ilgili veya bir işle ilgili hedefim var ve gerçekten bununla ilgili büyük de bir mücadelem var. Ee, birçok şeyden de feragat etmiş olabilirsiniz. İşinizle ilgili, kariyerinizle ilgili verdiğiniz bu çaba inşallah güzel bir şekilde sonuçlanıyor. Bakın burada sizin e, yorgun olduğunuzu, e, artık bu e, durum karşısında bir sonuç beklediğinizi e, görüyorum ve inşallah bu sonuç geliyor. Güzel başarılarınız gerçekleşiyor sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Şimdi burada böyle laflarla, sözlerle içi dolmuş bir insan görüyorum. Hani söylemek istediklerim var da söyleyemiyorum, içimde tutuyorum diyor sanki. Hani siz de diyeceksiniz ki yani sen söylesen de söylemesen de bir şey fark etmiyor. Sen kendi kendini dolduruyorsun diyorsunuz bu insana. Konuşamayacak, konuşturmayacaksınız. Bu kişi kimse sizinle ilgili bakın. Size doğru, daha doğrusu size taraf konuşmak istedikleri var, kendini dolduruyor. Ama siz buna izin vermiyorsunuz arkadaşlar. Bu insanın sizi üzmesini istemiyorsunuz. Bir böyle duvar gibi bir şey örmüşsünüz sanki. Evet, şimdi yalanlar dolanlar, böyle yalan dolan çeviren bir insan tam yakınınızda duruyor. Bakın burada sanki birkaç tane yüzü var bu insanın. Farklı farklı hallerde davranabiliyor size. Dikkatinizi çekmiş şu anda. Dikkatiniz onun üzerinde. Ee, ve siz aslında tam emin olamıyorsunuz. Şüpheleriniz var bu kişiye karşı. Hangi yüzü doğru bilmiyorsunuz siz de. Dikkatli bir şekilde inceliyorsunuz.
Ve bu insana ona göre artık bir tavır sergileyeceksiniz. Çünkü hani şüphelendiniz bu kişinin iki yüzlü olduğundan ama tam emin olamadınız. Bunun gözlem, bunu gözlemliyorsunuz. Emin olacaksınız arkadaşlar. Bu insan e, çok böyle farklı davranabilen bir insan. Bu kalemun gibi herkese farklı davranır. Her durumda farklı davranır bu kişi. Evet, bu, bu arada bazı Koç burcu arkadaşlarım bakın böyle sanki aklınızda bir fikir uyanıyor. Ve bu fikir, bu fikri hayata geçirdiğinizde inşallah çok güzel kazanımlar elde edeceksiniz. Çünkü bakın burada zirveye doğru gidiyor inşallah bu düşündüğünüz şey. Bir hane taşınıyor arkadaşlar. Haneden eşyalar çıkıyor. Eşyalar toplanmış. Bir kişi de üstünde duruyor bu eşyaların. Ee, sanki bu haneden çıkmak istemiyor gibi veya çok gönlü yok gibi bir takım şeyleri ama yine de bu değişim oluyor. Bu haneden eşyalar çıkıyor sevgili Koç burcu dostlarım. Bir bebek yüzü, çocuk yüzü olarak göründü. Sanki böyle e, bir sıkıntının ardından gelecek sevinçli bir haber diye yorumlamak istiyorum. Veya bir bebek e, haberi bekliyorsanız o geliyor. Hani e, böyle artık gerçekten e, çok istiyoruz ama hani o haberi de bir türlü alamadık diyorsanız böyle bir bebek haberi gelebilir. Veya dediğim gibi sevinçli güzel bir habere de yorulabilir bu bebek yüzü arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın burada göz göz olmuş görüyorsunuz değil mi? Bir insan var ki e, iki kişinin arasında durmuş. Tam böyle iki kişinin arasında durmuş. Artık e, gözlemliyor bu iki insanı. Ama nasıl gözü nazara değiyor. Ama nasıl böyle her ikisini birden etkilemeye çalışıyor. Her e, kafasının üstü sanki göz göz. Yani e, her şeyi bileyim. E, her şeyin her şeye müdahale edeyim diyor. İki kişinin arasını bozmaya çalışıyor bu insan. Ve yani neredeyse başaracak bakın. Bu iki insan birbirine artık kırılıyor. E, ve birbirine karşı dolmaya başlamış. E, üçüncü kişilere dikkat diyorum sevgili dostlar. Evet, şimdi Ko- e, yalnız olan Koç burcu arkadaşlarım, hayatınıza girmek isteyen birisi var ama bir şey kafanıza takılıyor sizin burada. Böyle birisi var. Yani şu an tanıyorsunuz belki de onu. Ee, bir şekilde sizinle ilgilendiğinin farkındasınız ama kafanıza bir şeyler kurcalıyor. Acabalar var bu insanla ilgili. Bir e, bu insanın bir sıkıntısı olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Yani bana da aynı sıkıntıyı verir mi? Veya bir başında bir şey var. Hani e, beni etkiler mi bu durum gibi. Bir tek şey takılıyor kafanıza. E, bu kişiden bunu netleştirmesini isteyeceksiniz. O zaman olur diyorsunuz. E, çünkü bakın böyle sanki kapınızda gibi bu kişi bekliyor gibi, sizin cevabınızı bekliyor gibi görünüyor açıkçası.
Evet arkadaşlar, bir burada bir kişi diğerine gerçekten lafıyla sözüyle olduğu gibi yaptıklarıyla da çok etkilemiş. Hem o kişiyi etkilemiş hem hanede olan diğer insanları etkilemiş. Yanlışlar yapmış, çok büyük yanlışlar, çok büyük hatalar yapmış birisi bu. Ve e, hane içerisinde, aile içinde de bir sürü insana zarar vermiş dolaylı olarak, yani onun hatalarından etkilenmiş herkes. Ve bu insan pişmanlık içerisinde tekrar o hanedeki kişilerden şans istiyor, e, etraftakilerden bir şans istiyor. Ama artık herkes onu silmiş sanki. Böyle boynunu büküp geri dönüp gidiyor bu insan, bakın. İstediği şans verilmiyor ona sanki. Çünkü çok kırılmış e, diğer kişiler bu kişinin verdiği zararlardan dolayı. Burada e, sanki böyle bir e, aslan figürü gibi ama böyle yan duruyor. Yan e, şekilde duruyor arkadaşlar. E, bazı Koç burcu arkadaşlarım işinizle ilgili işte bir güç kaybettiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. İşlerim durağanlaştı, para durumumda bir sıkıntı var, hani bir türlü düzelmiyor, sanki bir beklemede gibi hayatım oldu diyorsanız e, düzelme olacak. Bakın burada çekiştiriyorsunuz. Hani dedim ya, bir aslan böyle yan duruyor, onu artık böyle düzeltmek için çekiştiriyorsunuz. Bu arada T harfli bir insandan alacağınız güzel bir haber var. Bir işle ilgili bir konu yine arkadaşlar. E, mutluluk ve sevinç olarak gördüm. E, şimdi hmm, bazı Koç burcu arkadaşlarım sağlığınızla ilgili dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, bir takım sıkıntılar görünüyor. Bununla ilgili e, şifalanma adına işte böyle bir hastane kapısından girdiğinizi görüyorum. Ama şifalanmanız oluyor inşallah. Siz de olabilir, bir yakınınız da olabilir. Ee, evet bakın burada bir karınca gördüm. Ee, kocaman böyle bir karınca gibi. Bakın burada büyük sıkıntılara rağmen çabalayan e, bir karınca. Ve bu karınca diyorum ya bu şekilde e, yani şöyle yorumlamak istiyorum. Ardında bir ferahlık getiriyor. Bakın burada sıkıntılar gidiyor, ferahlık geliyor inşallah bu kişinin çabalamalarıyla diyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle tabağımıza da bakalım. Evet, kilolu ya da balık etli bir kişi oturmuş böyle yaşça da büyük, olgun bir insan. Daha böyle genç, daha genç bir insana burada bir şeyler söylüyor bakın.
Sanki bir şeyler de anlatıyor, uyarıyor. Bak şöyle olur, böyle olur, böyle yaparsan şu olur, yanlışlıklar yapıyorsun gibi bir takım konuşmalar yapıyor sanki. Ardında da başka birisi var. Sanki o böyle yüz yüze konuşamıyor onunla. Diğer kişiyi araya koyuyor gibi. Ee, ve bu insana hani bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bu genç insana bir yanlıştan döndürmek için, e, sıkıntılı bir durumdan e, döndürmek için bir çaba harcıyor bu iki insan arkadaşlar. E, ve evet, bir sıkıntıdan arınıyor inşallah. beş vadede arınacak ama. Evet, beş haftalık, beş gün ya da beş haftalık bir süreçte. Evet, güzel bir e, hanımefendinin yüzü belirdi tabağın ortasında. E, ve bu güzel yüzü düşünen bir adam. İşte ben yüzüne, gülüşüne, bakışlarına hayranım diyen bir adam sanki ellerini açmış dualar ediyor. Kavuşalım diye. Ve bu adam çaresiz mi diyeyim, kısıtlanmış mı diyeyim, yani bir şey yapamıyor. Aklı, zihni, hayalleri belki hiç önüne geçilmez ama yani bir şey yapmaya gelince yapamıyorsa bununla ilgili durduran bir şeyler var onu. Zamanlar sayıyor. Sürekli bir zaman sayıyor ama o zaman gelince yine erteliyor. Böyle bir e, uzayıp giden bir durum gibi gördüm açıkçası. Evet, K harfi olan birisinden haberiniz var. E, çabuk gelen bir haber. E, şimdi burada arkadaşlar bir ev gibi belirdi bakın. Şöyle göstermek istiyorum. Ev almak isteyen, ev murad eden arkadaşlarım, taşınmak isteyen arkadaşlarım artık sanki şöyle bir erteleme erteleme sonrasında zamanı gelmiş gibi görünüyor. Ee, çok da güzel, etrafı aydınlık bakın. Büyük de genişçe de böyle dolu dolu da bir e, ev nedir? Bolluklu, bereketli olarak yorumlamak istiyorum inşallah. Evet sevgili dostlarım, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. İnstagram hesabım Yıldız ile Falname, bana oradan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.